Zombie Apocalypse.
Atıyorum. Attım. Tamam. Seri. Zırhım da yok.
Tamam ben vereceğim sana.
Sarmayın ya. Molotov. Hayda. Severim.
Hadi oğlum hadi.
Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum, hadi. Anahtarı da ver hızlıca. Çok iyisin, çok iyisin, çok iyisin.
Ah bu kadar.
Şey ver, zırh ver. Ver, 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 ver.
Verecek verecek dur sakin. Aa bir dakika ananı.
Ne oldu? Saat kaç? Tamam daha var. Okey mi? Dur zırh basayım.
Hı hı.
Aracı ben süreceğim. Elleme.
Araçta bas. Ya.
Sal sal yetişiriz. Sorun değil. Dert etme. Seri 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 seri. Şah molotof hazır tut. Burada hızlıca geçiyorum. Okey mi?
Aa, tarayabilirler.
Tut hazır. Oğlum bize attı, bize attı.
Ananı.
Ananı sikim in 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 in. Allah belanı versin senin. İyi misin?
İyi misin?
Ben iyiyim ben iyiyim ben iyiyim.
Oğlum nasıl iyisin?
Birisi dar bölgeye gitsin. Şahan çatıya çık, çatıya çık.
Çıkıyorum.
Bir dakika bir dakika. Bandaj basıyorum.
Tamam. Cabbar orada sen de dar bölgeden tutacağız. İçeride kaç kişi gördünüz?
<laughs> Ben göremedim ki. Salak ya.
Ben bir kişi gördüm. Bir kişi gördüm de.
Abi imkansız bir şey oldu bu arada.
Sorun yok. Şahan ben adam.
Altıma! <laughs> Çok korktum. Hayır çok korktum.
Tamam bir şey yok, bir şey yok. Benim biraz cenabet.
Patladı amına koyayım.
Sen dar bölgeye bak.
Neredesiniz? Neredesiniz?
Ben açık yerdeyim. Açık yerden gel. Ona koşacağım.
Ben daha böyle.
Ben koşarken sen sıkacaksın. Ben de bir yandan seninle sıkacağım.
Sağdaki mi soldaki mi?
Cabbar dar bölgeye bak sen de. Bize 3 kişi sıkarsa Cabbar oradan atlıyorsun. Pushluyoruz. Hazır mıyız?
Aa, atlamam çok şey denerim
Sağdaki dorsaya gidiyorsun değil mi? Sağdaki.
Evet sağdaki doğrusu.
yani. Adam çıktı, adam gördüm, bir saniye bir saniye.
Tamam. Hazır mısın? Deniyorum. Şu sağdaki tırı görüyor musun Dorsey'i? Ona koşacağım. Ben koşarken sen sıkacaksın. Ben de bir yandan seninle sıkacağım.
Sağdaki mi soldaki mi?
Cabbar dar bölgeye bak sen de. Bize 3 kişi sıkarsa Cabbar oradan atlıyorsun. Pushluyoruz. Hazır mıyız?
Aa, atlamam çok şey denerim yani.
Sağdaki dorsaya gidiyorsun değil mi? Sağdaki.
Evet sağdaki Dorsey.
Adam çıktı, adam gördüm, bir saniye bir saniye.
Tamam. Hazır mısın? Deniyorum. Geçtim.
Bir düştü.
Düştü, çok iyisin.
Düştü.
Ben basıyorum.
Gel Cabbar. Dur bekle, Cabbar insin oradan. Cabbar.
Bekle, aşağı ineceğim. Merdivenden ineceğim. Şey olmasın, sorun olmasın.
Tamam yerde tamam. Bir düştü, çok iyiyiz. Devam. Dikkat et şu an. Kapatıyorum.
Hazırım. Yakında duruyorum.
Bekle.
Dorsenin arkasına koşacağım. Direkt koştum.
Dur dur bekle. O nereye gitti? Kimse görüyor musun?
Beni korusana, beni korusana, molotof at.
Tamam. Cabbar, kimseyi görüyor musun?
Göremiyorum.
Ya abi nasıl ya?
Ne yaptın? Şey, oğlum şey dikkat et.
Nasıl? Bir dakika bekleyin. Molotof ben bir daha kullanmam bu arada.
Tamam.
Bu molotof dandik molotof abi. İmkansız bir şey oluyor saçma sapan bir şekilde. Elimde telefon kaldığı için herhalde.
Değil mi? Var.
Göremiyorum kimseyi. Göremiyorum.
Taş var orada hemen köşede. Lastiğine, Şahan lastiğine.
Evet.
Cabbar, senin tam çaprazında oluyor bizim sağımız.
Şu yuvarlaklara dikkat edin.
Okey. Soldaki aracı molotof atacağım. Belki patlar. Koru beni.
Dikkat et atarken.
Soldaki araç şey yapıyor. Altına sıkın. Altına sıkın. Patlayacak o. Oo, çok kötüyüm. Kötüyüm. Zırh değiştirmem gerekiyor. Sağdaki o Camacho'nun orada. Zırh değiştiriyorum.
Vurdum.
Tamam, bekleyin. Birlikte şey yapalım. Çok kötüyüm şu an.
Çok iyi. Vuruyorum.
Beklemede kalın, geliyorum.
Düştü, o da düştü. Hepsini aldık, gel hepsini aldık.
Tamam, 3 tane bulduk.
Düştü mü?
Ben başlıyorum almaya üzerindeki adamı.
Ellerinize sağlık. Düştü, vurdum. Ben de başlıyorum.
Çok iyisiniz be.
Aa.
Burada kapıdakini alayım mı? Koruyabilir misiniz beni?
Deneriz.
Aa, alamıyorum lan.
Ben de alamıyorum. Niye?
Evet abi, AK lootlarımız yok oldu. Ah. Alamıyorum.
Bak.
Aldım ben. Aldım. Bırak bana.
Bunu da alsana.
Şunu da alsana, şu kapıda da var.
Elleri şey değil ya. Sana da mı şey diye eller havada değil diyor.
Ha, elleri havadan, Allah Allah.
Ya elleri sıkışmış cebine, bilmiyorum.
Aynen. Aynen. Havada mı elleri şu an? Bak bakayım.
Ha, alamıyorum. Yok yok, alamıyorum. Bir vurmayı denesenize yerdeyken ona. Tamam, bırak bırak bırak.
Tamam.
Yok, alamıyorum.
Bunu alamıyorum ya. Bunun cepleri şey olmuş, bantlanmış.
Ne yapacağız?
Bunu da ne? Bunu da ne?
Ben almayı deneyeyim dur. Koru beni. Bunun da elleri şey almış, bantlanmış arkada.
Bunlar da mı bantlanmış? Diğerine deneyin, diğerine deneyin bir ilk önce.
Alabildin mi? Sen Şahan'ını aldın mı?
Bunda ilginç bir şekilde direkt yani cebine ulaşabiliyorum. Direkt ama yani hızlı bir şekilde.
Bir dakika, ben bir deneyeyim. Evet, her şeyi almışsın üzerinden, doğru mu?
Aldım, evet aldım. Bunların cepleri bantlanmış. Ben bu ufak zırh değiştiriyorum bu arada, haberiniz olsun. Tamam mı? Tamam mı?
Ben tamamım, ben tamamım.
Hadi hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Ne aradınız değil mi?
Go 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 go.
Evet
Hallettik hallettik erkeği, gel.
Madde X aldınız.
aldım.
Gelin. Çok iyisiniz ya. Fenayız, fena girdik.
Fena bir şeyiz, fena bir şeyiz.
Dediğim konteyner anladın mı şimdi Şahan niye oraya geçmek istediğimi?
Anladım.
Çok açık görüyorum içeride kim varsa.
Onlar fark etmiyorlar eğer dikkat bakmazlarsa o sırada.
Oğlum bu arabayı bir tamir edeyim ben, durun.
Molotof atamadık ya. Molotof çok değişikti.
Molotofu bu arada gerçekten ben iki kere yaşadım o olayı. Bir de elimde patladı. Anlamadım. 15 kere atmışımdır, ilk defa başıma geldi böyle bir şey. Büyük bir ihtimal elimdeki şeyden dolayı. Telefon yapıştı elime.
Hadi hadi hadi.
Telefon yapıştı elime.
Saldım okey. Ben yanıma hüpsöl almıştım ne olur ne olmaz diye.
Güzel.
Yoldan kıymayı alalım.
Güzel. <laughs> Yoldan duruyorsa alırız.
Ver şarkıyı, ver şarkıyı.
Dur.
Dur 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 dur.
Kim bak bu? Hangisi bu?
Açabilirsin chat'i chat.
Ah, rahatlamaya başladım.